Bugün sizlerle FNF Mod Game oynayacağız. Ama Eymenden gizli arkadaşlar. Yanımda Ayşe var. Ayşe ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Şunu oynayayım mı diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben bunun sesini açmayı unutmuşum ya. Aa, yandım. Ayşe al, sıra sende.
Tamam.
Şimdi de Ayşe oynuyor arkadaşlar.
Reklam geldi yine.
Evet arkadaşlar ben yandım. Ayşe bayağı güzel oynuyor ama.
Ehe.
Ben oyuna yeni başladım. Arkadaşlar şunu size çekmeyi unuttum ben. Eymenden gizli bir video olmamız lazım. Eymen ödev yapıyor şu an. Birinci bölüm kolay çıktım.
Ben bunu zorunda yapıyorum.
Ben evde oyun oynuyor zannediyor. Zaten oyun oynuyoruz ama video çekiyoruz arkadaşlar. Yeniyor. Bu oyunu yüklemek isterseniz de FNF Mod Game tabletten, bilgisayardan, telefondan ve laptoptan da oynayabilirsiniz. Baya güzel bir oyun. İlk başta bana çok o kadar saçma geldi ki.
Dondu.
Oyunun ne olduğunu anlamadım. Ama böyle bakın sağdakiler sizsiniz. Yani Ayşe sağdaki. Ayşe yendi bunu.
Hı.
Sıra ben alıyorum. <clears throat> Ay birazcık hemen olmamız lazım. Ama yani. Aa, ben bunu oynamıyorum.
Mama oynuyor.
Arkadaşlar. Yok bir dakika. Oynayacağım. Ne basamadım.
Yukarı basamadım.
Ben hiç oynayamıyorum bunu yalnız.
Ben oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Neden ben oynayamıyorum? Hop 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 hop. Benim kafam çok karıştı şu. Basmayı unutmuşum arkadaşlar sizle konuşurken. Yeah. Hiç oynayamıyorum arkadaşlar ben şu an.
Arkadaşlar ölüyorum yani, yanıyorum. Kesinlikle yandım. Arkadaşlar yeniden Ayşe'ye veriyorum.
Tamam.
Şimdi benim kafam çok karıştı. Bilgisayardan daha iyi oynuyorum aslında ama tabii oynayamıyorum. Arkadaşlar bence sizin yüklemenizin oynamanızı kesinlikle tercih ediyorum. Ve mod game. Arkadaşlar iki oyun oynayacağız bunda. Ama birazcık çok mu bağırdık acaba? Ama Eymen gelirse biz yandık kesinlikle. Birazcık kısa olabilir video ama Ayşe'den sonra güzel bir oyun oynayacağız. Ayşe bayağı güzel oynuyor ha. Ama Eymen var ya, erkek. Size videosunu çektim mi hiç bilmiyorum ama. Arkadaşlar şimdi başka bir oyun oynuyoruz. Ne oynayalım Ayşe, bakalım şuradan. Arkadaşlar biz seçelim ve gelelim. Arkadaşlar biz bu oyunu çektik. Yani seçtik. Şarkı seç bir tane Ayşe. Bu mu? Tamam. Çok sessiz konuşuyoruz arkadaşlar. Her an duyabilir. Ya ben bu oyunu çok seviyorum. Yani şarkıyı.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by.
Aa, bakayım.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Arkadaşlar sıra sıra oynuyoruz.
And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you
Arkadaşlar bu şarkının adı da Dans Maymunu. Aa, ne oldu buna?
dance one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh.
Aa, yandım. Bekle Ayşe, şunu geçelim. Ah. Sırada sende Ayşe.
Şimdi Ayşe oynuyor.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Konuşmuyorum yalnız. Biraz sizin için üzülmeyin.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Her an bitirebilir, ödevini gelebilir.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Çok kızacak bize.
I like your style. You make me, make me, make
Korkuyorum birazcık gelecek diye. Birer kere daha oynayalım. Videoyu kapatacağım çünkü her an gelebilir.
Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh.
Arkadaşlar bu yani herkesin okulları açıldı. İyi dersler diliyorum. Okulu sevenler bir like atsın bakalım. Evet, Ayşe de seviyor okulunu ama Ayşe anaokuluna gidiyor değil mi? Ben 3'e gidiyorum. Eymen de 4'e.
Bir tane oyuncak aldım. Öğretmenim bir tane oyuncak verdi.
Hı hı. Aa, yandı. Son birer kere daha oynayacağım. Aa, bu neydi? Buna nasıl çıkacağız? Bakalım. Ay, Eymen geliyor gibi diyorum.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh,
Konuşmuyoruz yanlış. Yalnız Ayşe diyemedim. Aa, yandı. Şimdi Ayşecik de al bakalım. Ayşecik sen 4 yaşındaydın değil mi? Yok 5. Ben de 8.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Arkadaşlar korkuyorum Eymen gelecek. Her an, her saniye, her an gelebilir.
Me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time.
Aa, korkuyorum. Üst kattan sesler geliyor ama ben Eymen biraz. Evet.
More time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.
Aa. Şimdi arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlar açıksa yorum da yazabilirsiniz ama bence %90 itibariyle açık değil. Arkadaşlar size bay bay diyorum. Sen de bay bay de Ayşe.
Like. Like atın.
Abone olmayı da unutmayın. Bizden video bekleyin. Like 1100 like gelirse bu videonun ikinci serisini çekeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar.